Sumak marka ürünü aldığınızda şebekeden gelen RST fazını girdiğimizde bu fazları düz girdiysek şayet kapak üzerinde bulunan faz hatası lambası yanmaz. Bu faz hatası lambası yanmaması demek hidrofor pompaların üzerinde bulunan ok yönlerine göre doğru dönüyor demektir. Bunlar fabrikadan ayarlı olarak gelirler. Fabrikadan ayarlı olarak gelirler. Ola ki ileriki dönemlerde bu pompayı buradan söktünüz, tamire gönderdiniz, geriye geldi, geriye geldi. Klemens grubundan farklı resete fazlarını girerseniz U, W, W1 gibi yanlış girdiğinizde bu pompa ters tarafa dönecektir. Ok yönüne göre. Bunun ters yöne dönmesi su basmaması demektir. Ok yönüne göre üstten saat yönüdür. Üstten saat yönüdür. Klemens grubundan da iki ucu değiştirerek veya pano içerisinden o pompaya giden kablonun iki ucu değiştirilerek motorun düz dönmesi sağlanır. Düz dönmesi sağlanır. Trifaze pompalarda motorların şehir şebekesinden gelen ceyrana göre düz döndüğünü trifaze pompalarda burada gördüğünüz SFMK03 diye rolemiz faz düzlüğünü doğru gelmesini için konulmuş bir elektronik parçadır. Burada gördüğünüz çıkıştaki kırmızı ve girişteki yeşil ikisi aynı anda yanıyor ise bizim giriş fazlarımızın doğru olduğunu gösterir. Doğru olduğunu gösterir. Doğruysa da fabrikadan ayarlı geldiği için motorlarımız ok yönünde doğru dönerler. Pompa etiketlerimizin üzerinde bulunan Hmax kısmı pompanın maksimum basacağı yükseklik demektir. Ya burada 72 yazıyorsa 72 metreye basar demektir. 7.2 bardır bunun da karşılığı. Bu barı arka tarafta görünen duruk şalterler yardımıyla duruk şalterlerin içindeki düz ağız tornavidalı yeri saat istikametine döndürerek bizim bu pompaya göre 72 metreyi basacağımız, ayarlayacağımız yerdir. Yani bu duruk şalterden maksimum bu pompayı 72 metreye kadar bastırabileceğiz demektir. 72 metre yüksekliği de bina yüksekliklerine göre kataloğumuzun içinde bulunan tablolardan kaç metre yüksekliğe basacağınızı size gösterilmiştir. Yüksekliği duruk şalterden ayarlanıp yanında manometrede de doğru basıncı ulaştırdığımız zaman pompayı hiçbir evinizde sıkıntı yaşamazsınız.